Birçok evcil ve yabani hayvana ev sahipliği yaparak biyolojik çeşitliliği korumaya ve gelecek nesillere aktarmaya çalışan keklik ve sülün sağlım aktivitelerinde rol model olan Kırşehir Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü, yaban hayvanlarının koruma ve çeşitliliği arttırma çalışmalarında bütün doğa severler tarafından takdire şayan görüldü. Özellikle bu sıcak günlerde su ihtiyaçlarının giderilmesi için hazırlanan ahşap suluklar, doğadaki yerlerine yerleştirilmesi ve yiyecek ihtiyaçlarının giderilmesi konusundaki başarılı çalışmalarına hız veren Kırşehir Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürü Hasan Tezer, iki bin yirmi iki yılının doğaya kanatlı yaban hayvanı yerleştirme çalışmalarına verilen önemi aktardılar. Hasan Tezer yaptığı basın açıklamasında bölgenin kendi doğal bitkisinin canlandırılması, ekosistemin güçlendirilmesi, hayvan varlığının çeşitlendirilmesini arzu ediyoruz. Mümkün olduğu kadar hayvanların doğal yaşam alanlarını korumak, onlarla birlikte yaşamayı becerebilmek gerekiyor. Hayvanların yaşam alanını tahrip ederek işgal etmek yerine onları koruyarak beraber yaşamalıyız. Keklik ve sülün popülasyonunun burada yükselmesi arzu ettiğimiz bir şey, doğada buna son derece müsait. Doğaya yeniden yerleştirme çalışmaları ileriki yıllarda da devam edeceğiz dedi.